Birleşmiş Milletler tarafından yapılan araştırmaya göre tarım sektöründe çalışan kadınlar dünya nüfusunun yaklaşık %25'ini temsil ediyor. Gelişmekte olan ülkelerde bu oran %43'e kadar yükseliyor. İstatistikler Papa Francesco'nun kadın haklarının korunması ve güçlendirilmesi çağrısını destekliyor.
Birleşmiş Milletler tarafından yapılan araştırmaya göre tarım sektöründe çalışan kadınlar dünya nüfusunun yaklaşık %25'ini temsil ediyor. Gelişmekte olan ülkelerde ise bu oran %43'e kadar yükseliyor. İstatistikler Papa Francesco'nun kadın haklarının korunması ve güçlendirilmesi çağrısını destekliyor. Kırsal kesimlerdeki kadınların çaba ve fedakarlığına değinen Papa, kadınlar erkekler kadar üretken ve girişimci olsa da yaptıkları işin tanınmaması ve yetersiz ücret verilmesi gibi sıkıntılarla karşılaşıyor dedi. Papalık Gregorian Üniversitesi tarafından düzenlenen konferans, kadınlar ve gıda güvenliği arasındaki bağı güçlendirmenin önemine odaklandı. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nden Marcelo Villarreal, kırsal kesimdeki kadınların kaynaklara erişimi eşit olsaydı, açlıkla mücadele daha kolay olabilirdi. Yeni bir yol çizebilmek için kadınların neden eşit erişime sahip olmadığını anlamak önemlidir. Cinsiyet eşitsizliğini engellememiz gerekiyor. Hükümetlerin eşitsizliği durdurabileceğini biliyoruz. Bu konuda oldukça etkili politikalar mevcut dedi. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün ülkeleri bu politikaları geliştirmeleri için desteklediğini söyleyen Villarreal, kadınların eşit imkanlara sahip olmasıyla ailenin ve toplumun refahında, çocukların beslenmesinde ve yoksulluk koşullarında kısa sürede iyileşme görebiliriz dedi.